3 yıldır bu mesleği yapıyorum. Depremden 6 Şubat depreminden önce iş yerimizi ve evimizi kaybettik. İşte ondan sonrasında bu mesleği devam ettirme kararı aldık. Beraber memleketimizi kalkındırmak için işte ne yapabiliriz diye düşündük ve bir dükkan satın alıp içinde kardeşimle devam etmeyi düşündük. Yani tamamıyla ücretsiz yapıp insanlara hayır yapmaya çalışıyoruz. Her ne saç, sakal, maske, ağda, yıkama, her fön dahil her şey ücretsiz.
Ne zaman başladınız, ne zamana kadar da sürdürmeyi düşünüyorsunuz?
Haziran ayından beri açığız ortalama ücretsiz bir şekilde ve daha bir yıl sürdürmeyi düşünüyoruz böyle.
Bir yıl daha.
Emir ve Emre kardeşler bölgemizde güzel bir hizmet sunuyorlar. Ücretsiz tıraş ediyorlar. Biz de tıraşımızı olduk. Onlara ilgilerinden dolayı deprem bölgesinde bize bu katkılarından dolayı da çok teşekkür ediyoruz.
Zorlu bir süreçten geçiyoruz. Sağ olsunlar, evet, gerçekten sıkıntılı bu dönemlerde bizlere yardımcı oluyorlar. Birlikte kalkınmak zorundayız.